Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Aybüke ve kameranın arkasında da Enes var. Şimdi Uzay'ın yani bebeşimizin odası için birkaç malzeme almaya Yapı Market'e geldik. Böylelikle Üsküp'teki Yapı Market'i de sizinle beraber gezmiş olacağız. Hadi gelin başlayalım. Bir liste yaptık. O listeye göre bakacağız. Bakalım burada aradığımız ürünler var mı? Ona göre boya alacağız ama en öncelikle. Odanın yarısını farklı, yarısını farklı boyamayı düşünüyoruz. Belli bir kısmında çıta kullanmak istiyoruz.
Tane alsak mı?
Avize emin değiliz. Düşünüyoruz.
Ne kadar fiyatlar alacağız?
Şu 4000 liraymış.
Evet hayatım, ne alacağız?
Şimdi ne alacağız? Öncelikle bir boya alacağız. Odayı iki renk yapmayı düşünüyoruz. O yüzden arada kesmek için kesme fırçası alacağız. Rulo alacağız boyamak için. Kağıt bant alacağız.
Koruma örtüsü, boya örtüsü.
Evet, boya örtüsü alacağız.
O zaman yavaş yavaş almaya başlayalım istersen.
Aynen. Bir Tamam, silikon alayım ben bir tane.
Renge en son karar veririz. Evet, silikon.
Evde hazır olsun. Lazım oluyor bazen. Tamam, bir tane silikon aldık.
Silikon tabancamız var zaten.
Evde bu. Aynen. Silikon tabancamız var. Bu ne? Normal bant mı?
Çift taraflı bant.
Ha, çift taraflı bant bu.
Hı hı.
Ona ihtiyacımız yok. Bizim kağıt banda ihtiyacımız var.
Yok. Evet, kağıt bant.
Kağıt bant alalım.
Prizlerin etrafını veya prizleri söküyoruz, parkenin süpürgeliklerine falan koyarız.
Aynen.
Kapı kenarlarına koyarız.
Aynen.
Fiyatlarına da bakalım.
239 denar.
239 denar. Kağıt banda verdik. Silikona da 139 denar verdik.
Tamam.
Tamam. Şimdi boya fırçasını alalım.
Şu kalın olanı seçmiştik. Bunu alalım. Şimdi bunu bir de takma şeyi seçeceğiz. Kesme fırçası alacağız.
Duvar kenarlarına fırça rulo girmediği için.
Aynen.
Evet. 149-150 denar. O da.
Aynen.
Bir de bak yukarıda hemen şeyler var. Evet. Ona ben uzanayım istersen.
Şunlardan alacağız. Evet.
Şöyle. Bu da 159 denar. 160 denar yapıyor. Yani 100 TL. Boya örtüsü, hemen altta boya örtüleri var.
Bunların metreleri mi var?
Koruma örtüsü. Bir tane yeter bence. 5 metre diyor işte.
20 metrekare diyor hepsi.
4x5. Hepsi aynı zaten. 5x4.
Tamam.
Ha, şimdi normal çıtalar, ahşap çıta falan bakalım ortası için.
Evet.
Sağ tarafta ahşap çıtalar var.
Şurada çıtalarımız.
Bir bakalım neler var.
Ölçümüz var bizim.
Ona göre bunlar tamam.
Onlar dörtlü mü satılıyor?
8 tane, 2, 4, 6, 8 tane var. Bundan mı yapacağız bilmiyorum.
Ama biraz şöyle dedik.
Bunlara da şey lazım. Güzel bir cila boyası alırsak bir tül gibi, pamuk gibi bir şeyle üzerine güzelce sürüyorsun böyle koyu bir ton oluşuyor.
Ha.
Ya da tonunu sen belirliyorsun.
Ha.
Bak şunlar süpürgelik gibi ince.
Ha bak şöyle. Bak şunlar da var. Daha ince.
Hı hı. Bunları burada kestirebiliyor muyuz? Bir bakarız kestirebiliyorsak. Daha çünkü başka yerde belki vardır.
Evet. Veya bak şöyle incesi de var.
Hı hı.
Şeyi göstersin diye yani. Sadece şerit geçeceğiz.
Evet tamam, anladım ben seni. Çok fazla.
Bak burada da var.
Bunlar taş duvarlar. Burada bazı yerler yapıyor ya. Ama kartlardan beğenebiliriz renk. Acaba hangi renk olacak? Buradan bir karar veririz. Şu tonlar da güzel oluyor bak maviyle.
Evet.
İstersen bu tonlardan da yapabiliriz.
Evet, şu da güzel, şu da güzel.
Ve 63-20 değil mi?
Şu güzel.
Evet doğru.
Tamam, bundan seçeriz. Kartal olması iyi.
Ondan neden kartela olmazsa olmaz değil mi?
Şu oradaki renkler biraz farklı duruyor. Şu renk iyi. Şu renk iyi.
Boya aldık ve
Boya ve birkaç malzeme aldık.
yapı marketten.
2 tane boya aldık. Totalde 4637 denar tuttu.
Ama önemli olan pahalı tutan şey boya.
Boya, evet.
Bu koyu renk herhalde. Ha, gold olan bu.
Güzel renk. Evet, boyalarımızı da aldık. Şimdi evimizin yolunu tutuyoruz. Yarın da boyamızı yapacağız. Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Aşkım bugün ne yapıyoruz?
Bugün Uzay'ın odasını yeniliyoruz. Daha doğrusu Uzay'ın odası yapıyoruz. Burası bizim misafir odamızda. Bir tane tek kişilik yatağımız var hatta burada. Biz evi eşyalı tuttuğumuz için daha <laughs> doğrusu var.
Evet.
Bunları kaldıracağız. Duvarları boyayacağız. Ufak tefek değişiklikler yapacağız ve Uzay'ın odası haline getireceğiz burayı.
Arkadaşlar Mimar Sinan'ın dokunuşlarını <laughs>
<laughs> Mimarımız. İç mimar.
<laughs> ama Mimar Sinan hangisi biliyor musun? Kanal D'de bir tane şey oynuyordu ya. <laughs> Geliyordu sandalye yerini değiştiriyordu. Mükemmel dokunuş yazıyor.
Aynen.
<laughs> Onun gibi. Ne yapacağız? Ya şimdi biz odayı değiştirmeye karar verdik. Rengini falan değiştirelim dedik. Bir ev sahibimize de sorduk. Normalde burası dediğimiz gibi eşya tuttuğumuz için biz bu odayı gerçekten de kullanmıyoruz. Çünkü sadece ikimiz varız ve Üsküp'te yaşadığımız için sadece arkadaş çevrelerimiz var ufak tefek.
<laughs>
Onlar da gelirlerse eğer ağırlarlarsa salonda ağırlıyoruz. Çay kahve içiyoruz. Onun haricinde evet yani
Ya da yılda bir iki kez ailemizden geliyor. Yani evi de aslında 2+1 tutmamızın en büyük sebebi oydu. Yani hani bizim için çok yeterli bir ev.
bize yeterli olacağı için değil mi?
Şimdi bebişimiz de olacağı için dedik ki yine tabii ki de evin formunu değiştirmeden mevcut eşyaları kullanarak ama bebeğimize de hazırlık yapmak istediğimiz için de bir boyayalım dedik.
Evet.
Ufak tefek eşyalarını buraya getireceğiz.
Ya bazı ufak tefek dokunuşlarla çok güzel bir ambiyans yaratılabiliyor.
Aynen.
Biz de onu yapmaya çalışacağız. Umarım başarabiliriz. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında görürsünüz.
Aynen.
Odanın şu anda Yapı Market'te gittik. Yapı Market'ten alışverişimizi yaptık. Zaten bundan öncesindeki süreci izlediniz. Yapı Market'ten alışverişimizi yaptık. Boyalarımızı aldık. Gerekli malzemelerimizi aldık. Onun haricinde de şimdi sadece burayı boşaltmak kalıyor. Ondan sonra boyamak kalıyor.
Boyamak.
Bazı ufak tefek işte çıtalama gibi şeyler düşünüyoruz. Yapabilirsek onları yapacağız. Ama bugün genel evet, her an her şey olabilir.
Her an her şey değişebilir.
Farklı.
Fikrim çok değişiyor şu sıralar. <laughs> Bir şeyi çok isterken bir anda hiç istemeyebiliyorum.
Hamileyken. O kadar beğeniyor. Aa bu çok güzel değil. Sonra diyor ki ya hiç güzel değilmiş falan.
Kalabalık yapmaya gerek yok.
Aynen.
<laughs>
O yüzden şimdi hızlıca videomuza geçelim. Biz burayı toparlayalım. Buradan malzemelerimizi dışarı çıkartacağız. Bunları başka bir yere koyacağız. Daha sonra da örtümüzü sererek boyama işlemlerine ufak ufak başlayacağız. Ya daha doğrusu önce bir kağıt bant çekeriz vesaire bir şeyler yaparız.
Baş.
Bu süreci zaten görürsünüz.
Aynen. Görüşürüz.
Hayatım, hangi işlemleri yaptık? Neler yapıyoruz?
Ne yaptık? Şimdi prizlerin ve anahtarların etrafına kağıt bant çektik. Kapıların etrafına, dolaplara zarar vermemek adına. Bir de şimdi iki renk yapacağımız için buradan ölçtük. Biz 110 santim belirledik. Süpürgenin üstünden 110 santim çizdik ve bir şerit yapacağız burada. Bantla da kapattık. Alt tarafını boyayacağız. Üst tarafını da farklı renge boyayacağız. Muhtemelen şuraya kadar gideceğiz. Geri kalan kısmı da farklı bir renge boyayacağız. Şu anlık bunları yaptık. Şimdi boyamızı hazırlayacağız.
Hangi malzemelerimiz var?
Bunun adını bilmiyorum. Kırmızı zımbırtı benim için.
<laughs>
<laughs> Bir tane sokaktan bulduğum benim şeyim var. Sopam. Ben bunu kendim soydum. <laughs> Karıştırmak için boyamız var, su var, eldivenimiz var ve kesme fırçamız var. Şimdi boyamızı hazırlayacağız beraber. Large almışız aşkım ya.
Hiç bakmadık gerçekten.
Vallahi olacak gibi ama. Neyse bence iyi ya.
Daha iyi işte, boş ver.
Şimdi sen bunu tarif et. Ben hayatımda hiç boya hazırlamadım.
Önce boyayı aç bebeğim.
Boyayı açacağız önce.
Açabiliyor musun?
Açarım tabii ki de, ben güçlü bir kadın.
Tamam.
Ya çok güzel bir renk ya.
Sürpriz olsun diyordum ama videonun sonunda ben...
Artık siz izleyin. Şöyle bir renk aldık biz. Uzay mavisi diyebiliriz biz bu renge.
Evet, şöyle gözüküyor zaten. Şimdi bunu önce sen birazcık boya dökmen lazım hayatım. Yere nüşambayı çektik. Muşamba, nüşamba.
Bayağı koyu ha bu.
Bayağı yoğun işte. Koyudan yoğunluk dök.
Yok koyu derken yani.
Yarısını boşalt. Bence yarısıyla bir bakalım. Aldığımız yerdeki çocuk şey diyordu.
Sulandırmayın.
Abi boya sulandırılır mı falan diyordu. Fırçamız. Fırçamız için sığıyor zaten. Karışacak.
Seni şimdi linçleyecekler. Sen çekim yapıyorsun ayağını kadına mı yaptırdın? Hamile kadına mı yaptırdın?
<laughs> Hayır, sen yapmak istiyorsun.
Ama rengi çok güzel.
Evet.
Hadi başlıyoruz. <laughs> Bak.
Bekle. Hayatım nasıl gidiyor?
Gayet iyi.
Şimdi yorumlara hemen boya öyle mi yapılır? Sanki profesyonel boyacıymışız gibi. <laughs> Hayatım, yaptığın işlemin adı nedir?
Şimdi bantımızı söküyoruz. <laughs> Başka bir adı var mı?
<laughs> Var ya, ip gibi yapmışsın ha.
Ya
Çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Baksana, ip gibi duruyor gerçekten.
bir renk çok iyi ya.
Evet. Aslında var ya, ne yapabiliriz biliyor musun? <laughs> Ben özellikle aklıma bir şey geldi.
Şunu çeksene. Ha.
Aşkım.
Şöyle.
Arası beyaz şerit gibi kalsa ne olur?
Ya ben diyorum ki tavana da bu renk yapalım. İki renk oldu.
Bak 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 bak. Tam kağıt bant boyunda. Burayı böyle altından sıfırlayacağız. Komple vuracaksın. Arası beyaz şerit kalacak. Çok mükemmel fikir.
Yuvarlakları nasıl yapacağız?
Yuvarlakları zaten yapacağız ya. Dolmuş olacak. Arası küçük küçük beyazlar kalır.
Ha. Ha evet.
Ya. Evet, istediği tavanı yapıyor musun?
Sen öyle söyle.
Tamam yap, en kötü beyaza vururuz. Senden kıymetli. Sen bir tane de beyaza vururuz. <laughs> Hadi güzelce boya.
<laughs>
Ben boyayayım mı? Tamam, ben
Sen boya, sen daha hızlı boyarsın. Şimdi birinci katı vurduk. Sonra da kalan kısmı boyamaya devam edeceğiz. İkinci katı da en son hepsi bittikten sonra. Ve buralara da ovaller çizeceğiz.
Nasıl oldu?
Bence güzel oldu. Bence renk de uyumlu oldu. Güzel duruyor.
Yorumlara bekliyoruz.
Evet, yorumlarda yazın. Sizce uyumlu mu?
En son bitmiş halini görürüz zaten. O bitmiş hali belki sürpriz olabilir.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Instagram'a girip bakın. <laughs> Bugünlük bu kadar. Yani biz devam edeceğiz ama video bu kadar. Diğer partta siz hem odanın bitmiş halini görürsünüz hem de bazı kutu açılımları yapacağız. Odanın genel hatlarıyla biz bitireceğiz. Size de ikinci partta izlemek <laughs> düşüyor. Bizi beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen.
Yorum yapmayı.
Bu arada Instagram'da da bir çekilişimiz var. Çekilişimize de katılırsanız belki şanslı kişi siz olabilirsiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
İkinci partta görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay. Evet aşkım, hangi aşamadayız?
Şöyle, sen her yeri boyadın, <laughs> bitirdin. Bir yemek molası verdik. Saati 10 yaptık. Şimdi biliyorsunuz ki burada bir bant çekmiştik iki tarafı ayırmak için. Şimdi de yarım daireler yapacağız.
Aslında şu an bile çok güzel oldu biliyor musun?
Evet, şu anda çok güzel.
Baktığınız zaman renk ve arada ufak bir şerit. Biz bu şeridi ahşaptan yapmaya da bir model düşünüyorduk.
Aynen. Biz buraya bir ahşap şerit düşünüyorduk.
Ama sonradan fikir değiştirdik. Yarım daire yapmaya karar verdik. Şöyle yapacağız. Şöyle düşünün. Şuradan hiza alıp bunları çizeceğiz. Bu dairelerin içini de alttaki mavi rengine boyamış olacağız. Yani böyle yarım daire yarım daire şuraya kadar gitmiş olacak. Karşı duvarımızı tek renk boyadık. Yani odayı çok böyle boğmamak adına. Karşı duvara belki birkaç tane ufak raf yapabiliriz. Belki yapmayabiliriz. Bulut oğlum.
Bulut, sen boyayacak mısın? Gel buraya, kaçma.
Bulut odayla kombin oldu resmen.
Şimdi kaç santim yaptık bebeğin peki? Ölçümüzü belki izleyenler de yapmak ister.
Biz şu mesafeyi süpürgelikten itibaren, süpürgelik
Sonra
üstünde ölçerek 110 santim yaptık. Yukarıyı da tabii serbest bıraktık, boyadık. Ama muhtemelen 110 santim yapmış olsak bile biz şu hizadan şey yapacağımız için burada da bir ne kadar diyelim?
15 santim olacak.
Bir 15 santim de burada olacak. 125 santimden falan yani hani boyu, çünkü benim boyum
Bitmişi. <laughs>
1.54. <laughs> Bitmişi 1.25 1.20 1.30 arası olacak.
Bitmişi 1.30. 1.20 1.30 arası olacak.
Bence güzel bir boy orada.
Bence de güzel bir oran. O yüzden şimdi yarım ayları çizmeye başlayalım.
Evet, sonra boyarken bir daha <laughs> video çekeriz. Çizme kısmı daha çünkü hassas.
Evet, hesaplamalar.
Evet.
Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar selamlar tekrar. Bugün artık son noktadayız. <laughs> Ufak tefek dokunuşlarımızı yapacağız.
Evet.
Aşkım, ne yaptık şimdiye kadar?
Duvarımızı boyadık.
Şekillerimizi verdik.
Şekillerimizi verdik. Ahşap şeyden vazgeçtik.
Vazgeçtik. Belki şimdi burada bir ufak bir kablomuz olacağı için belki bir kablo için bir şey yapacağız. Ahşap ya da bir şey.
Ama sonra, şu an değil.
Sonraki bir iş. Bu arada biz beşiğimizi kurduk. Aybüke güzelce anlattı.
Aynen.
Detayları da çektik. Belki
Kurulum videosu da zaten paylaşacağız.
onu da takip edebilirsiniz. O yüzden şimdi son rötuşlarımızı yapalım. Birkaç tane sürprizimiz var. Onları yaptıktan sonra videomuzu da bitiririz.
Şimdi biz nasıl yaptık anlatalım mı?
Anlatalım tabii ki de.
Şimdi bizim bunları geçirmemiz için evet bir led yaptırdık.
Bir neon led yaptırdık öncelikle.
Dört tarafında delikleri var. Sen ilk başta nasıl geçirecektik biz bunu?
Normalde bunları duvara vidayla deliyorsun, krom kapaklarını kapatıyorsun ve hiçbir şey sıkıntı olmuyor.
Duvara monte etmek gerekiyor.
Ama biz duvar tamamen beton, şimdi şarjlı yok, matkap yok, dübel falan filan çok uğraştıracaktı. Beton duvar çünkü. O yüzden de şey yapmadık.
Normalde sicimle ben tavana bir şey bulup böyle balon askıları, aparatları oluyor. Onları asarız demiştim. Aybüke de onlar daha güvensiz olabilir dedi. O yüzden mutfakta kullanılan şunları önerdi. Harika bir öneri.
Bu çift taraflı arkası.
Benim aklıma gelmezdi.
Mutfakta işte havlu vesaire bir şey asmakta kullanılıyor genelde. Biz de baktık bunların 2 kilo taşıyorlarmış. Bu da zaten o kadar ağır bir şey değil.
Bir de girip baktığımız yerde astronotlu ve uzaylı <laughs> uzay aracıyla var.
Ay, bizim de şansımıza <laughs> bunları bulduk. Sonra bunları böyle deliklerinden geçirdik.
Geçin.
Alt tarafında destek sadece şöyle tutması için.
Şöyle destek olsun diye.
Aynen. Böyle yapacağız.
Normalde sadece üstten yaparız dedik ama sonradan dedik ki altta, evet, güvenli olsun diye, gerekirse başka birisi, yani şu anda çocuk doğana kadar odada en avantajlı bu.
Yine de aşağıya da destek olsun diye.
Belki kabloyu değiştiririz, başka bir şey yaparız, onu bakacağız duruma göre. Şimdi bu yapışkanlarını açalım hayatım.
Evet.
Ölçümüzü aldık. Bunun duvar boyundan bunu çıkartıp yüksekliğimizde 140'a ayarladık. 140'da böyle güzel olacak. Şimdi biraz sonra da ışığı yanınca göreceksiniz, efsane. Ve bunu da sağ olsun Gündem Dijital sponsor oldu bize.
Evet, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Onun sponsorluğunda İstanbul'da bütün baskı işlerinizi yapabilirsiniz onlarda.
İstanbul'da.
Bayağı da güzel oldu yani. Bayağı biz bütün işlerimizi yapıyoruz onlarda.
Aynen.
Çok güzel gözüküyor. Şimdi ışığı görünce anlayacaksınız. Şimdi bunu açalım. Arkasındaki çift taraflısına. Şimdi bunu önemli olan düz, şöyle düzünü yapabilmek. Zaten bunu oturtturunca evet.
Önce oturtunca zaten iki yanından da eşitleyince.
Şuralarına belki bir ufak bir belki hızlı atarım. Sağa sola kaymasın diye, ne olur ne olmaz diye. Zaten kaymaz. Yukarıdakiler her türlü tutuyor olacak. Hazır mısın?
Evet.
Benimki düz gözüküyor şöyle.
Benimki de düz galiba.
Hadi o zaman bismillah.
Yapıştırdık.
<laughs>
Bence çok iyi.
Nasıl oldu arkadaşlar? Bence de efsane oldu.
Bugün 3.
Tarafımızı bugün üçüncü gün.
günümüz mü?
Yakıyorum.
Çok iyi ya.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Bir de bizim stickerlarımız var.
Bak.
Bunları da yapıştıracağız.
Stickerlarımız yine baskı yaptırdık.
Al şimdi bazılarını göster.
Klasik basketlerden şöyle uzay roketli bilmem ne astronot şöyle
Tam böyle çocuğumuzun ismine özel <laughs> bir konsept oda yaptık resmen.
Evet.
Doğum günlerinde olur ya böyle konsept doğum günleri.
Direkt burada doğum günü partileri var, yapılabilir konsept o da oldu. Şunlar çok hoşuma gitmedi sanki bunlar.
Niye? Bunlar çok tatlı. Benim de bunlar çok hoşuma gitti.
Ha.
Ay işte bu.
Normal ay ama. Tamam. Şimdi
Şöyle yapalım. Simetri gibi olsun. Mesela bunların her birinden birer çift var. İşte 2 tane ay var, 2 tane astronot var gibisinden.
tamamen deli gibi doldurmak istemedik. O yüzden.
Evet, duvarı çok doldurmak istemedik. İşte şu beşiğin üzeri alanına aslında birazcık odaklanacağız.
Evet aşkım, stickerlarımızı da yapıştırdık. Daha da yapıştırmaya devam edeceğiz. En son halini güzel bir video biz olmadan güzel bir boş halini çekeriz.
Aynen. Ekleriz videonun sonuna.
Eline, emeğine sağlık. Sizce nasıl oldu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Biz yani odanın şu anda ben şeyi gösteririz. Boş halini ilk çektiğimizde zaten videonun başında da gördünüz. Market alışveriştir ya daha doğrusu şey alışveriştir, yapı market alışverişi, hepsi güzel bir seri oldu.
Yapı markete gidişimiz.
Ve bundan ben çok memnun oldum açıkçası. Ve şu anda yaptığın işin karşılığını alıyor olmak böyle güzel gözüküyor. Ben bayağı heyecanlandım ve yükseldim. Oyuncakları da sallandırdık. Astronot yukarı gidiyor. En son şöyle bir şey aldık. Bunu da bir duvarın bir tanesine asacağız. Çünkü buralara ufak tefek belki ıslak mendil, bez, belki küçük küçük şeyler koyarız diye aldık.
Aynen.
Onları da güzel bir şekilde asacağız. Odanı zaten belki Instagram'da takip ederseniz bebek doğduktan sonra veya şu an belki izlediğinizde çocuğumuz 3 yaşında, 2 yaşında, 1 yaşında. Belki okula gidiyor şu anda. <laughs> Yani o yüzden izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Söyleyecek bir sözün var mı?
Teşekkür ederim. Abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Şimdi biz oyuncakları asalım, bitirelim.
Aynen. Çünkü gerçekten çok büyük emek harcadık.
Evet.
<laughs>
Üsküp'ten herkese selamlar. Şu anda Üsküp'teyiz. Üsküp'ten herkese selamlar. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.